Verilen haritaya bakılarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir? birinci Selim döneminde doğuya dönük fetihlerde bulunulduğu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sarı renkle gösterilen yerler Yavuz Sultan Selim dönemine ait fetihler ve gördüğünüz gibi doğuya dönük. Bu sebeplerle birinci öncüle ulaşabiliriz. Karadeniz'in Türk Gölü haline getirildiği, gördüğünüz gibi Karadeniz Türk Gölü haline getirilmiş durumda. Balkanlarda kalıcı hakimiyetin sağlandığı ve Balkanlarda da gördüğünüz gibi kalıcı hakimiyet sağlanmış. Bu sebeplerle doğru cevabımız E şıkkı olacaktır. Kanuni Sultan Süleyman'ın birinci François'a yazdığı bu mektuba bakılarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Osmanlı Devlet yönetiminde Kut inancının benimsendiği. Arkadaşlar bakın zaten Allah'ın yeryüzündeki gölgesi demiş burada. Yani seçilmiş bir e, devlet olduklarından bahsediyor. Seçilmiş insanlar olduklarından bahsediyor. Allah'ın yeryüzündeki gölgesi olduklarından bahsediyor. Bu da bize Kut inancının var olduğunu gösterir. Osmanlı'nın güçlü bir askeri sisteme sahip olduğu, yaptıkları fetihlerden, alınan yerlerden ve düşmanları mağlup etmekten bahsediyor arkadaşlar burada. Özellikle nerelere hakim olduğunu görüyorsunuz zaten. Ve gece gündüz atımız eğerlenmiş ve kılıcımız belimizde kuşatılmıştır diye bahsedilmiş. Yani askeri sistemlerinin gayet iyi olduğunu söylememiz elbette mümkündür. Fransa'nın Osmanlı Devleti'nin siyasi egemenliğini kabul ettiği, arkadaşlar bu mektuba göre François sadece Kanuni'den yardım istiyor, Osmanlı Devleti'nin siyasi egemenliğini kabul etmiyor. Bu yüzden doğru cevabımız bir ve iki yani C şıkkı olacaktır. Verilen bu haritaya bakılarak Osmanlı Devleti ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Anadolu Türk Siyasi Birliği'nin büyük ölçüde sağlandığı, Anadolu'ya baktığımız zaman arkadaşlar zaten Osmanlı Devleti'nin egemen olduğunu görüyoruz. Türk Siyasi Birliği tabii ki büyük ölçüde sağlanmıştır. Deniz aşırı seferlerde bulunulduğu, gördüğünüz gibi denizler aşılarak pek çok bölge fethedilmiş arkadaşlar. Demek ki deniz aşırı seferlerde bulunulmuş. Fetihçi bir devlet politikası takip edildiği, burada zaten padişahlar verilmiş arkadaşlar ve bu padişahlar döneminde alınan yerlerden bahsedilmiş ve fetihçi bir devlet politikası elbette takip edilmiş. Bu sebeplerle doğru cevabımız bir, iki, üç yani E şıkkı olacaktır.
Fatih Sultan Mehmet'in Bosna Fransiskanları ile ilgili bu fermanına bakılarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Dini hoşgörüye sahip olunduğuna tabii ki ulaşabiliriz arkadaşlar. Çünkü kiliselerini rahatsız etmesin kimse denilmiş. Görüldüğü gibi doğru. İmparatorluk yapısının korunmak istendiği. Zaten arkadaşlar imparatorluğum diye bahsediliyor. İmparatorluk deniliyor. Tabii ki imparatorluk yapısı korunmak isteniyor. Kişi hak ve özgürlüklerinin anayasa ile koruma altına alındığı. Arkadaşlar bu bir anayasa değil, sadece bir ferman. O yüzden üçüncü öncüle ulaşamayız. Bu sebeplerle doğru cevabımız bir ve iki, yani C şıkkı olacaktır.